Lag geliyor değil mi?
Lan pingini mi senin? Hmm. Oo 600 ping oldu senin.
Bak ping. Bende şu an 80.
Şimdi 80'e düştü. Az önce 619'dun.
Of 619.
<laughs>
619.
Saddle watch out watch out watch out.
Ortaokulda direkt ne zaman bir direkt görse onu yapıyordu.
Ya 85 dediniz, içinden geçtiniz.
Yok ben Hüseyin'i yakalamak için
Aga bana
Ben de Hüseyin'e.
110'dayım.
yetişene kadar gidin. Lan gacıya oğlum dur, ne yapıyorum lan?
Ya hala kaç diyor ya.
Kaza yapacak sonra.
Aynen öyle.
Yo çarptım da bir şey olmadı.
<laughs> Yapmış ya.
TMP'deki ismimi Hüseyin'in 2 santim pipisi yapacağım.
Salın şu adamı bir ya.
Pardon 2 dedim değil mi?
Bu konuyu unuttum.
Çok dedin kardeşim be. 07 falandır.
0.2 milimetre.
Ses kimden sekiyor ya? Alo alo.
Abi şey kapalı.
Yo onun az siktir. Onun kapalı ama birinden sekiyordu, şimdi sekmiyor. Bu kadar.
Hasan şu an başa başsız ha. Sen devam et.
<laughs>
Sen senin ol.
Aga sen gaza hiç basasın yok.
Gaz basar.
Evet. Sürekli benim yaptığım şeyi sürekli.
Yavaşlıyorum Hüseyin. Ona göre gel. Ben boşa attım mesela.
Aga şimdi ilk başta ısınana kadar bir yavaş gidelim, sonra 110 110 kaptırırız ya. Dörtlü gideriz. Ananı al. Oğlum bak sağa hiç bakmıyorum hiç.
Ben ayağa kaldım.
Oğlum sağdan korkuyorsun benim üstüme geliyorsun.
Nasıl gidiyor?
Lan ne senin üstüne giriyorum.
Bakayım yılan.
Sağ şeritteydim lan. Sadonun içindeydim.
Tamam bak 80-80 tamam mı?
Aga 85 iyi ya.
Tamam ben 85'e çektim.
85 mi?
Hasan abi. Hasan abi.
Tamam 85 sabitledim. Kim yanındaki? Sağda.
Ya
Ben,
Olmadı 89 atalım ya.
Hasan abi.
Ne?
Instagram mesaj yok.
Ya Hasan tekerlekler bile bay DLC kuru.
<clears throat> Şu an bakamam.
89 mu?
Şu jiletinleri sök bari ya.
Ya kardeşim uğraşmayın benim dossemle. Vallahi bak gönderir sırf kafa gelirim.
O, o arada ses gidiyor ya.
Kır kafa.
Hasan takıla takıla zaten.
Kim o selektör yapan?
Ben.
ben değilim.
Biraz
Hasan'dır ya.
Hasan camı aç la.
selektör yapıyor.
Tuş atamadım sona gel.
Tamam.
Ne?
Ben açayım mı? Ya da açmıyorum lan ben de.
Ben şeye atadım. Yön tuşuna atadım.
Aga ben de noktada, Ç'de, İ'de, Ş'de yani nerede boş bulduysan.
Şey,
Adam <laughs>
şeyde ilk şey oluyor.
Hangisi açar hangisi kapatır bilmiyorum ama işte tıklıyorum.
Karışık var mı var yükle.
<laughs>
<laughs>
Göm öylesine diyor.
Bir sol açılıyor, bir sağ açılıyor. Sonra solu kapatamıyorum. 10 dakika arıyorum.
Bak şu an sola açtım. Sağa sağa açtım.
Benim
Onu kapatayım dedim
Orta üstte
yaptığım özel.
kaza yapıyor.
sağa kapatıyorum.
Çabuk Canım cooldown'u var değil mi?
Hüseyin sen dükkanını kapatamıyorsun hadi.
Arkadaşlar Road Max'i 33 liraya düşmüş.
Doğru dedin kral.
Bayağı ucuzlamış.
Hmm, bedava.
Bence de. Hemen alıyorum.
Duydunuz siz beni?
Evet.
İndirim mi başladı lan yoksa?
Dükkanını kapatamıyor daha Hüseyin.
Euro Truck
Evet abi.
Sen kendine yardımcı olamamışsın da.
Abi sen de ters giyiyorsun.
Hasan abi karşıda.
Tamam hatırlatma dur. Bak yemek yediğim için mikrofonu kapattım.
Sus.
Aa, afiyet olsun.
Allah belanı vermesin.
Terbiyesiz.
Geçen gün Çağatay yemek yiyordu. Dedim ki Hüseyin abinin bok videosu var ya.
Al işte.
Abi,
<laughs> Açalım afiyetle yesin. Açtık izledik. Ama da bu adam hala yemek yiyordu.
Euro Truck 1 aldım da bilgisayar kaldırır mı deneyeceğim.
Ya tek bilim aldın.
Evet.
O tarih olmadı mı?
Euro Truck'ları de almazsın bu arada.
Aynen öyle yani.
Ya ben alacağım ben hak ben
Ben ETS 1'i alıyorum 1 liraya düşünce. Biraz oynuyorum, geri iade ediyorum.
Ne? <chuckles>
Adama bak ya. Bug'ını bulmuş.
İyi.
Bir şey diyeceğim.
2 saat oynayabilirsin en fazla.
Buna nasıl mod yükleyeceğiz?
Tamam işte oğlum.
Normal şey
Hevesimi alana kadar yarım saat falan geçiyor.
Oğlum git crack indir.
Ya ben crack no no no.
kürek.
<chuckles>
No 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 crack.
Crack.
Oğlum git modunu indir. Belgelerde mod klasörünü at. Sonra şeye git. Tır alma yerine git. Tır alma yerinde mod çıkıyor zaten. Of karşıdan iki tane tren geliyor. Hatta üç tane.
Ya ama ayrı olarak mod klasörü var.
Kafa kafaya gidiyorlar hem de kolegalar.
Of harbi ya.
Dayı ne yapmış durmuş.
Kesin kaza yapacaklar bunlar da.
Ona çalışmıyor ki. Alay. Ne almış?
Mal mürekkep var.
Volvo almış. Almış.
Ben Euro Truck'ı sildim ama hala dosyaları duruyor burada.
20 FPS kötü lan.
Nasıl mod yükleyeceğim?
Kim o sağımdaki?
Çağatay sağa geçiyorum. Boş musun?
Tamam geç. Boşun boş.
Kimse kimse ipnelik yapmasın, çok iyi gidiyoruz.
Aynen öyle.
Yavaş git, yavaş git.
Hasan'a bak, illa bir şeyler yapacak bak.
Ya evet.
Şimdi donacak, gideceğiz burada.
Yavaş yavaştan alıyor. Peki Euro Truck Simulator 1'e modu nereden bulacağım?
Ya Hasan. Adam sağdan solluyor.
<chuckles> 1
Aha Mustafa abi düştü. Hasan ne yapıyorsun gülüm be?
Aa, Türkiye harita modu varmış.
Geziyorum. Üç tane şehir vardır ama.
<chuckles>
O yoktur bile hatta.
Ben onun için demedim ki yavaş git.
Bursa, Mersin, Antalya, Adana, Konya.
Yok be o kadar geniş haritam olur.
Mustafa abi sen eski Euro Truck sana soracağım.
Almanya'daki 3 şehri almışlardır.
Gelir misin? Yayın.
Bak Hüseyin sen de tehlikelisin.
Lan yok lan, az yetişeyim dedim sonra şey yap.
Bana bir dikkatli gelin. Lag girmeye başladı bana. Dikkatli olun.
Aman be Sado, giren senden girsin aga.
Aynen öyle.
En son onu ben demiştim.
Adamsın ya. Senin <chuckles> sikini taşlarını yerim senin.
Ters takla attı.
Şöyle bir hızlı kayıt alalım, tamam. Bu saatten sonra bir bok olmaz.
Kızlı kayıt.
Fren atıyorum o zaman.
Ondan sonra el freni öyle çeksen okey.
35 litre. Bu arada 35 litre. Cruise. Cruise diyorum.
Aga benim 72,5 düşmüyor.
Bakayım.
72,5 lan.
Ortalama
Açsana linki oğlum.
Düşmüyor.
Yuh.
35 oldu.
Aga hiç düşmüyor bak. Eksolar var ya 3-5 gündür var ya tasarruf yapıyorum yok.
Adam gazdan ayağını çekmiyor ki, full basıyor.
Lan.
Kardeşim
Dosyalarını bul.
Lan o...
Belgelerimde olacak.
34.7 kardeşim.
Belgelerimde olacak.
Aga bu tır bozuk, ben bunu değiştireceğim, bu içiyor.
Belgelerimde.
Mustafa abi yarım saattir konuşuyorsun da anlamıyorum. Alt kanalı bir yere gelir misin?
Bunun depo delik.
Bence de.
Uğur
Hala emin
Fazla kullanıyor.
sonra biz seni çekemeyiz bak, haberin olsun.
Ha. Mustafa abi de çekiyor.
Mustafa abi çeker de. Yoğun o çekebilir.
Çeksin be dayı oldu.
<laughs> Emmoğlu.
Hem oldu.
Sen bana katla koy da. Ya, hı?
Şimdi alt taba gideceğim var ya, Expo ile Sado ölecek dur.
Sen öyle bir yap da onu.
Oğlum niye atlama gidiyorsun ki?
Sakat ya. Geçen ben de sordum da durduk yere gidiyormuş.
<laughs>
Lan durduk yere değil gacı yazıyor lan.
Aa.
Ne yapabilirim?
Oğlum telefon diye bir şey var.
Doğru lan, bunu ne de... <laughs> Vay amına koyayım.
Oğlum o daha tehlikeli boşver.
Yok lan ekrana tutuyorum ya, yolu da görüyorum, Hüseyin abinin taktiği.
Birader buralar niye dolu? Tam bağırma Hüseyin bağırma.
Tamam lan.
Sen bağırma Hüseyin.
İyi seyirler.
Arkamdaki dikkatli gelsin.
Sen bana video linkini atsana bir.
Yalan.
Bak şu an güçlü gidiyoruz.
Uğur. Sana demiyorum. Sana demiyorum bir şey.
Aa kişiler var. Dur kaçık geçeceğim dur. Hasan arkasından da bir girerim.
Halledeceğim, bekle bir.
Durmalı yok değil mi lan hiçbir yerde?
Var.
Sadon'un arkasındayım artık.
Sağdakinden geliyor.
Aa uçak düşüyor.
O tank var.
11 Eylül.
Bak düşüyor. Emmi olana bir selam verelim.
İstediğini indir, hangisini yiyeceksin bak. Sonrasında ben
Hayatım bu yollar bir yere benziyor ama.
Aa, bu güzelmiş.
TeamViewer'dan bağlanacağım sana.
Bunu nasıl?
Lan Gacı benle video çekiyor, başlığı Hasan ile Arena PP yazıyor lan.
Tamam sen bir indir de TeamViewer'dan bağlanayım.
Efendim?
Ne?
Gacı benle video çekiyor, videonun başlığı Hasan ile PP.
Hasan yapıyor.
Mustafa abi.
Göt beni kızdırıyor amına koyayım.
Ay, ay.
Alo.
Alo.
Ha.
Ben Uğur, TeamViewer'dan bağlanacağım sana.
Yok size demiyorum la. Telsizde biri konuşuyor da.
Ha, TeamViewer mı? Tamam.
He.
Hocam 112'ye geliyorum bu arada. Şaşı.
How are you?
O var diyor ne var diyor.
Bunları
Sikerim be dada yavşak.
<laughs> Ne diyorsun lan sen? He?
Ne yaptınız lan bu çocuğu?
Hı hı.
Keşke bu arkadaşa bir şeyler
Düz yol yok mu lan?
Bozmuş lan Sado'yu.
Bir elimi bırakacağım o.
yedirtseydik.
Sollayınız.
<laughs> Adama bak ya.
Bizimki geliyor mu?
Adam.
Dönüyoruz değil mi?
Dönüyorsun tabii sağa.
Evet.
Ya, Mustafa abi attım sana şeyi. Bunları.
Tamam biliyorum.
Ama yavaşlayan.
Yeter.
Ben.
Türkiye'nin haritasını indireceğiz değil mi?
Yok, Türkiye haritası değil. Bu tır modunu indirelim. Ama Türkiye haritası istersen indirebiliriz.
Tamam. Ya sen ben zaten sana TeamViewer'dan bağlanacağım.
Aa bir yerde bir duralım. Mustafa abinin şeyi bende görünmüyor.
Al bağlan, atla işte şeyi,
Tamam.
Tamam dururuz.
her şeyi.
Okey olur.
Şu çıkışta dursana, hem Hüseyin de videosuna baksın gel.
Ne?
Tamam.
Ya anne fazla köpürmüyor ya.
Şeyde dur bak. O.
Petrol var mı diye baktım da yokmuş.
Ya bir çek yolda dur be ya.
Ayağımın fırçası bile yok.
Yolun ortasına çekin iki şerit.
Harbiden çok güzel oluyor.
Yok lan iki şerit, emniyet şeridi yok.
Var oğlum önümüzde.
Boş ver çimde durun.
Ya bilmem ya.
Tamam.
Çağatay çabuk geç.
Bazen zor çıkıyor oradan. Ben genellikle koparıyorum da o yüzden.
Evet Mustafa abi bağlanıyor mu?
Bağlanacağım.
Ya önüme atlıyor bu ya.
Ya sol şerit var kardeşim. Hadi hadi geç, hadi geç.
Tamam.
Evet.
Bana uyar.
Mustafa abi aile fertini bekliyor.
Ben uzuyorum kardeşim. Görüşürüz. <laughs>
Lastik misin kardeşim sen?
Şimdi kim uzuyor görürsünüz. Kim kim uzuyor lan?
Hasan uzuyor.
Kim kimi uzatıyor kendi payını.
<laughs>
Bak uzama bak. Fazla uzama bak.
Bizim Çağatay'la kırmızı ışıkta bekliyoruz.
Dikkat çekiyorsun.
Gel lan kalkış yapak diyorum. Bunu dafla bir yiyorum yalnız.
Bence şey yapın. Drag yarışı yapın.
O zaman Hüseyin abi
Bakalım.
O zaman arcade'de girmemiz lazım.
yayın açalım.
Ama drag yarışında ne yapın biliyor musun? Şöyle diyeyim size. 4 tane araba olacak.
310 değil.
Yan yana.
Hepinizin arabası manuel olacak. Öyle öyle sıkıl. Hangi araba daha seri falan.
Ha 110'la gidiyoruz.
Vallahi.
Amına harbi neden 110? Ben arkada kalınca basın amına.
Ben 89'a düştüm. Şu an 88.
Hiç bu çocuğu bekleyelim. Bu çocuğun işi vardır, gücü vardır.
Aynen.
Lan bağırma bağırma.
Ben şu an 89.
Ne bağıracağım oğlum? Sen benim sesimi kısmamışsın bu arada.
Yalan kıstım.
Yalan.
Şu an bir
Ben zaten hepinizin sesini kısıyorum yankı
Fıstık la.
hızlı kayıt alsam arka taraf ölü.
yapmasın diye.
<laughs>
Yok sağa atarım.
Gel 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 gel.
Şerit daralıyor mu?
Bak, bak çocuk hızlı kayıt atarım ha.
Daralmıyor la.
Ama küfür etme ama.
Lan adamın tırı güzeldi lan.
Diş fırçalayacağız dur.
Ama çok ciyaktı be.
Ya güzel yapılabilirdi ama.
Şu taraf Ömer'in mi?
Yani hoşuma gitti. İskandinav duruyordu araba. Gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
<laughs> Bir diş fırçalıyor.
Mustafa abi o zaman ben Scania modunu indireyim.
Yerden sağa döneceğiz bu arada.
İndir indir.
Önüme geç, hızdan önüme geç.
İndir sen istediklerini indir, ben yüklemesine bakarız.
Hızdan önüme geç Hasan.
Peki abi bir şey diyeceğim şimdi.
Tamam mı? Hızlanıyorum da. Bu araba hemen 300'e var mı?
Ha söyle.
Mustafa abi bak yayın bu hangisi?
Söyle.
Download Mirror.
Hepsini indir işte anasını satayım ne istiyorsan.
<laughs>
Mirror'u indirmem, Mirror'u indirmem.
Buradan sağa döneceğiz ha.
Hı hı, zaten düz istesen de gidemiyormuşsun.
Gidiyoruz oğlum.
Allah.
Yavaştan mı?
<laughs>
Expo durma durma la.
Lan durmadım lan.
Kayıtta mıyız biz?
Kayıttayım ben.
Ben
Ben dönüş gösteriyorum.
Vay.
Ay.
<laughs>
YouTuber mu olacaksın lan sen büyüyünce?
<laughs>
100 abone de olmuşsun.
Biz abone olduk oğlum. Tamam oğlum.
Oo abi parayı bulunca bizi unutmazsın değil mi?
Yok asla.
Konvoy. Konvoylarda akacağız ya.
Bak inşallah şu an geçiyor.
Şu arkadaşlar bizim konvoya takıldı, ne yaptı?
İnşallah abi
Vallahi bilmiyorum hacı.
O normal yolunda.
Dur ben bir no
Biz neden basıp duruyoruz sürekli?
Onu bekliyoruz.
Basmıyor. Ben 88'le gidiyorum.
Benim bir mikrofonu kapat.
Tamam 88 benden sabitleyeyim.
Ben bir mikrofonu kapatacağım bir dakika.
Tamam abi.
Hönküreceğim çünkü.
Üf. Euro Truck sağ yapıyorum.
Şu bu gitsem mi artık ya önümüzden?
Bu baştaki muhabbetleri kesmedi mi peki sen? <laughs> O Hasan'ın dediği 2 santim 2 santim.
<laughs>
<laughs> Telif atarım bu arada.
Orayı bastı şekilde koy.
Şimdi aklıma geldi bak Hasan. Bozuşuruz, yapma.
Birader ben mi dedim 2 santim pipini?
Çocuk YouTuber oldu.
O Uğur'un yanında kötü olur, dur.
Kötü örnek oluyor zaten çocuğa bir kere de.
Videolarımız 300-400 kişi gösteriliyor bu arada. Az da değil.
Ne?
300-400 kişi gösterim oluyor.
Çok iyisin.
Herkes bilecek oğlum Hüseyin'in 2 santim pipi.
Bu ne oldu? Dur.
Global bir pipi olacak bu. Millet gelip fotoğraf çektirecek.
Neyim ne lan?
Abi lütfen, lütfen fotoğraf çekilelim abi.
Tan tan tan.
Lan şurası için gittik 400 euro verdik ha. İki köprü yapsalar daha karlı olacak.
Adam köprünün şeyini.